Vardır. Savaşa karşı direniş ve mücadele vardır. Çünkü bizler şunu çok iyi biliyoruz ki tarihin hangi döneminde olursa olsun savaşlardan en çok kadınlar etkilenmiştir. Kadınlar için savaş demek yoksulluk, işsizlik, erkek şiddeti, bedeninin ve emeğinin sömürülmesi, göçmen ve mülteci olmak demektir. İşte tam da bu nedenlerle en çok biz kadınlar savaşa karşı duranlar olmalıyız. Bugün Orta Doğu merkezli yürütülen ve tüm dünyaya yayılan savaşın sonuçları da bu durumu en gerçek haliyle ortaya koymaktadır. Afganistan'da kadınların uyudukları odada pencere bulunmasın diye Taliban rejimi, İran'da kadınlara idam cezası vererek kadınları sindirmeye çalışan faşist Molla rejimi ve Suriye'de rejimin çökmesiyle birlikte yönetime gelen HTŞ güçlerinin kadınların haklarını ve kazanımlarını yok sayan düzenlemeler yapmak istemesi bunun göstergesidir. Yine yaşadığımız coğrafyadaki siyasi